Merhaba sürgün yoldaşları. Bu sefer daha önce yapmadığım bir video konseptiyle karşınızdayım. Çok orijinal bir şey değil. Path of Exile'ın Reddit'ine bakacağız. Son haftada paylaşılan en popüler başlıkların üzerinden bir geçeceğiz. Ben de bayağıdır bakmıyordum zaten. Belki bunu haftalık bir konsepte çeviririz. Bilemem ama olursa fena da olmaz diye düşünüyorum. E hadi başlayalım. Birinci sırada, oo, tamam bu var. N F T'cilerle kapışılmıyor. Çok tartışmalı konu ama. Ee, Tarke'nin, evet, ben bu tweet'i görmüştüm. Twitter'da görmüştüm olayı. on beş Aralık'ta atmış zaten. İşte sektörün şu anki gidişinden ötürü yani G G G'nin P O E'ye N F T üç tane üç harfli kısaltma kullandım ya. N F T'leri Path of Exile'a dahil etme fikri beni çok korkutuyor gibisinden bir tweet atmıştı Tarke. Bunun üzerine de Bex, e, Grinding Gear Games'in Community Manager'ıdır kendisi. Tweet'te demiş ki N F T's can off, bilmiyorum sansürlemem gerekiyor muydu bunları? Bu kadar dedikleri, olabildiğince karşıyız diyorlar yani. <laughs> Fungible alım. Ha, neyse geçiyorum. Zaten hali hazırda kozmetik satan bir oyunda N F T'yi ben pek mantık... N F T'yi ben genel olarak mantıklı bulmuyorum gerçi ama o işten para kazanında, kazananı da yargılamayacağım yani. Hayırlısı, bana saçma bir konsept gibi geliyor. Geçelim. Endless Heist'ta level kastıktan sonra campaign'e karşı görüşüm. Biraz öyle ya, evet. Ben de zaten son iki videodan anlaşılacaktır yani. Ne kadar heist sevsem de bayağı acı çektim. Sırada Endless Lab. Hayır ya, millete fikir vermeyin. Bunu birisi chatte söylemişti. Tiril tiril titredim ya. Sonsuz labirent. Ay. Düşünsene bir de enchant falan da almıyorsun sonunda. Sadece labirentte level kasıyorsun falan. Her katta iki golden door. <sighs> Güzel. Güzel. Neyse, daha düzgün eventler gelecek sanırım önümüzdeki zamanlarda. Siosa, bu library'deki gem satan merchant. Parayı doğrudan stash'imizden alabilir mi lütfen? One can only wish. Bunun gibi çok ufak tefek düzeltebilecekleri şeyler var. Q O L, Quality of Life, işte hayat kurtaran yenilik dediğimiz ki zaten Scourge Ligi'nin en çok beğenilme sebeplerinden biri de buydu aslında. Ligin kendi mekaniği değil de yıllardır inat edip getirmedikleri şeyleri oyuna getirmeleri. Mesela fragmentların artık onlu onlu stacklenmesi, map device'a toplu konabilmesi, birkaç şey daha gelmişti de. Ha mesela para birimlerinin toplu bir şekilde yere düşmesi falan. Bunlar gerçekten oyuncuları çok mutlu eden şeylerdi. Umarım önümüzdeki liglerde burada bahsedilen gibi şeylere de değinmeye başlarlar. Yani çok ufak şeyler ama harbiden beni çok mutlu eder yani.
Bilmeyen varsa Siosa Act üçte karşınıza çıkan bir gem merchant. Diğer class'ların alabildiği gemleri falan da alabiliyorsunuz oradan. Bazı gemlere hatta erken erişmiş olabiliyorsunuz. Ee, çoğu build için de özellikle ligin ilk gününde falan başkasından edini satın alamayacağınız gemleri vesaire oradan almak önemli oluyor. Ama şöyle bir durum var işte. üç dört tane gem alacaksın. Biri bir alteration istiyor, biri transmute istiyor, biri scroll of wisdom istiyor, biri alchemy istiyor. İşte hepsi unutuyorsun. İki tane alteration alıyorsun yanına. Sonra transmute almak için geri dönüyorsun. Sonra alchemy almak için geri dönüyorsun falan filan. Çok sinir bozucu. Harbiden. Buna bir şey yapabilirlerse hiç fena olmaz. Ya da görevi yaptıktan sonra Siosa da hideout'a gelsin. Çok zor bir şey değil ya millete hideout'a getirmeleri açıkçası gördük. Hani ille de Navalny'nin ölmesi gerekmiyor sanırım böyle şeyler için. <sighs> İnsanlar yedi yıldır bunu istiyor. dört yıl önceki bir Q and A'de, soru cevap toplantısında Chris demiş ki Siosa güvenlik sebeplerinden ötürü senin stashlarına erişemeyen bir N P C. Ha şeyde town'da değilken erişemiyor. Yine dört yıl önce demiş ki takım hala bunu işte düzeltmenin yollarını arıyor. Town'da değilken şey stash'a erişimi. Diyorlar ki dört yıldır bunu konuşuyorlarmış. Olabilir. Çoğu, çoğu şeyi açıklıyor aslında. Geciken pek çok şeyi açıklıyor. Hala Siosa'yı düzeltmeye çalışıyor olabilirler. Yep. Mm-hmm. Quick tip. Endless Heist'ta Mystery Box nasıl hızlıca kasılır? Ee, giriş seviyesi saatlik bir iş bul. üç dolar kazanacak kadar çalış, işten çık ve Mystery Box satın al. Burada saatte üç dolar vermiyorlar. Daha çabuk, daha az efor, bir karakteri elli level'a kasmaktan daha kısa. Ha, buradaki saatlik ücretle Endless Heist'ta level elliye gelme arasındaki... Hmm. Bizde saatlik ücret ne kadar ya? Diyelim bir şeyde çalıştım işte. Kafede vesairede çalıştığın zaman. Hadi diyelim günde yüz lira aldın. Mystery Box üç dolar mı ya? Tamam yuvarla kırk lira de. Yani yarım gün. Yok bizde karakteri elliye kasmak daha hızlı sürebilir harbi, olabilir yani. Rahat rahat böyle saatlik iş bulabildiğin yerlerde falan mantıklı olacaktır herhalde bu. Ama güzel güzel tavsiye, beğendim. Biraz daha heist serzenişi. Yağdırın yağdırın. Endless Heist, heist sisteminin ne kadar sorunlu olduğunu gözler önüne seriyor diyor. Okey, özet şeklinde geçmeye çalışacağım. Heist en başında çok da sevilen bir lig değildi zaten. E, çok sorunluydu. Çok değişikliğe uğradı. Evet evet koşup kutu açmak dışında bir şey yapmıyorsun. En başlarda gizlenme vardı. Ee, şeyler, guardlar sizi gördüğü zaman alert seviyesi artıyordu vesaire. Onları nerflediler çünkü yani zoom zoom bum bum oynamak istiyor millet diye. Bu sefer de aşırı kolay bir şeye dönüştü. Evet, Endless'ta tamam, benim dediklerimin hemen hemen aynısı. Ya Heist harbiden Delve'in yanında böyle bir çok kısıtlı kalıyor. Bir ufak mekanik. Yani çok ufak bir mekanik değil. Apayrı bir instance'a gidiyorsun. Oradan ayrı bölgeler açılıyor vesaire. Kendi ekosistemi var. İşte Ekosistem. Rogue'ları level'lıyorsun, onlara gear döşüyorsun vesaire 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 ama hiçbir lig mekaniğiyle beraber çalışmıyor. Yani map'lerden bulduğun smuggler stash'ı sayıyorsan, içeriden bulduğun fragment ve map'leri sayıyorsan tamam, belki öyle beraber çalışıyor diyebiliriz. Ama onun dışında harbiden bir katkısı yok. Yani çok arada kalıyor ya. Böyle Syndicate'e yakın ama Syndicate'in oyundaki etkisi genele vurduğumuzda daha büyük. Veiled Craft'lardır, Katarina drop'larıdır vesairedir. Hani boyutuna bakınca Delve kadar bir mekanik gibi düşünüyorsun ama öyle işlemiyor. Yani çok doğru zamanda yaptığın zaman çok iyi para kazandırabilen bir yöntem. Yani lig ortasında yapıyorsan da stabil para kazandıran bir yöntem. Başka hiçbir olayı yok ama Heist'ın. Ve işte sınırsız olduğu zaman da fazla göze batıyor. Okey. Endless Delve ve Heist eğlenceliydi ama Crafting Bench olmayan bir etkinlikte bir daha oynamayacağım diyor. Evet. Yani ben de elli level olur salarım sanırım ya. Ettiğimiz şikayetler, dinlediğimiz şikayetler, pek çok oyuncu da bizle aynı görüşteymiş herhalde. Biz dediğim kendim ve videolarımı onaylayan insanlar diyorum artık ama Gauntlet'te Act on Kitava'sını öldürdüm ve kendimle gurur duyuyorum. Gurur duyulacak bir şey harbiden. Yani ben de hiç e, hardcore oynamamış birisi olarak Kitava'yı öldürdüğümde bayağı sevinmiştim. Hele Gauntlet'te öldürünce açıkçası. Bu seferki Gauntlet'te de eski rekorumu kırdım. seksen iki level'da ölmüştüm önceki Gauntlet'te. Bunda seksen yediye kadar çıkabildim. O paylaştığım Glad build'ıyla. Bir sonrakinde umarım doksan yapabilirim ya. Güzeldir. Denemenizi tavsiye ederim. Çok tatmin ediyor. Hele hele böyle hardcore oynamamış, hani benim gibi bir oyuncuysanız, hardcore'la hiçbir işiniz olmamışsa o gerilimi yaşamak, hem hem S S F hem hardcore sıkıntılarını beraber yaşamak hani oyuna bakışınızı çok değiştiren bir şey. Aldığınız zevki de çok değiştiren bir şey. Yani normal Trade League'de oynamaktan sıkıldıysanız şans verebilirsiniz yani. <sighs> Baş ağrısı tipleri, migren, hipertansiyon, stres, shield charge'ın havada kalması. Shield charge çok salak bir skill ya. Böyle bir adım gidip duruyor falan filan. Evet, evet. Çok sinir bozucu. Silah isteyen hareket skill'lerinde Whirling Blades'i her şeye tercih ederim. Kaç tane var ki? Neyse. Zizaran rank bir Marauder oldu Gauntlet'te. Yani toplamda dördüncü. Daha hatta Gauntlet başladığında çocuğu oldu falan sanırım yakın zamanda. Gerçek hayatta da bayağı bir işi başından aşkın bir durumdayken bir de Zizaran bir süredir işte yani anca video çekiyor, Washed Up Gamer falan filan triplerine girer ya millet. Milletin kabil, insan, oyuncuların kabiliyeti konusunda hiçbir bilgisi olmadan. Neyse, o tip saldırıların hedefiydi açıkçası. O yüzden epey de sevinmiş. Klibe bir bakın. Yani ben, ben kendisi adına çok mutlu oldum. Tebrik ediyorum buradan. Darısı başımıza ya da başınıza. <laughs> <laughs> E bu makrodur ya. You have been kicked for performing too many actions too fast. Ya makro korumasıdır bu. Evet, bu sonsuz etkinliklerle beraber günün birinde Endless Synthesis de gelir mi? Ben Synthesis nasıl çalışıyordu hiç bilmiyorum. Gelsin, benim için güzel olur. Zamanında o ligi kaçırmışlar için güzel olabilir. Hani bilmiyorum Endless formatına nasıl uyacaktır da eski ligleri hortlatmaları harbiden eğlenceli olabilir. Yani sırf merakımdan bu arada gidip Synthesis nasılmış falan diye video izleyesim yok yani. Getirsinler oynarım ya. Güzel fikir. Bu diğer eski mekanikler için de geçerli yani. Olabilir. Buna bakmıştım sanırım, evet. on altı tane Ratchet'tan bunlar gelmiş. E güzel. Tamam. Abi şurada bir seed muhabbeti dönüyor değil mi? Bakmıştım ben buna ya. Doğru zamanda doğru şeyi yapma muhabbeti. Bazen de dalga geçtiğimiz bir konsept de harbiden bu oyunda belli şeylerin seed'i olması çok mantıksız gelmiyor. Çünkü server tarafında daha rahat olabilir. Ve e, çok eskiden kullanılan bir yöntem. Yani nedir bu seed? İşte atıyorum belli bir saat aralığında oyundaki belli oyuncular, bir küme oyuncu daha çok unique düşürecek. Çok geniş bir e, şey bu arada bu varsayım yani. Unique ar- armor olabilir, weapon olabilir ya da belli bir armor par- parçası olabilir. Eldiven, ayakkabı. Aynı şekilde craft şansını etkileyen seedler olduğu düşüncesi var. Geçen yayında üç tane üst üste artı birli kolye yapmıştım mesela. Toplam yirmi alteration mı ne harcadım onun için. Hani her şey bir weight sistemine dayanıyor, dayanıyor oyunda. Hani her loot'un belli bir ağırlığı var. Aynı şekilde bu ağırlık sistemi craftlar için de geçerli. Ve sanki belli saat aralıklarında bu ağırlıklarla oynanıyor gibi. Yani hiçbir şey aşağı çekilmiyor. Ama bazıları çok yukarı çıkıyor. Ve sen bunu yakalarsan, atıyorum işte beş dakikada üst üste iki exalt düştüyse aynı şeyi yapmaya devam et. Muhtemelen bir iki tane daha düşecek gibi. Hani doğru şeyi, yani hangi seed'de olduğunu keşfetmek gerçekten çok zor. Bunu gizli tutuyorlardır zaten. Varsa seed diye bir şey. Ama olması da gayet mantıklı söyleyeyim. Hangi seed'de olduğunu keşfetmek dediğim gibi çok zor olabilir. Çünkü bunun craft aşaması var, drop aşaması var. Dropları çok fazla farklı kümelere ayırabilirsin. Ee, encounter şansı da var mesela atıyorum. İşte bir map'e girdiğinde çıkacak random encounter'ların, işte Syndicate'in, Cart'ın, Curt'un, bunların da weight'leri var aslında. Bunların bile şansı artabiliyor. Mesela üst üste üç map harvest geldiğini görüyorsun. Hani bakıyorsun şansını yüzde on diyelim. Hani bunlar uçuk örnekler olabilir. Bunların hepsi seed sistemine göre çalışıyor olmayabilir. Ama bir şeyleri belli belli seedlere böldüklerini düşünüyorum ben de gerçekten. Da yani çok kafa patlatmaya gerek yok. Dediğim gibi şansına denk gelirse işte Abi burada, burası çok bereketliymiş ya dedirtiyorsa oyun bir yerde, o bereketli olan bereketi bitene kadar yapmaya devam et aynı şeyi. Diyeceğim odur yani. Neyse, burada aşağıda onunla alakalı bir tartışma dönmüştü. O yüzden değineyim dedim. Paradoxica Double Corrupt. Evet, şimdi eşya göstermelere geldik bol bol. Culling Strike deal no <laughs> Ha bir dakika. Elemental'a mı geçirmiş bu bir şekilde? Culling Strike deal no physical attack speed per quality. Ha. Ha. Elemental Penetrate var. Okey. Enteresan bir şey olmuş bu. Bravo, tebrikler. M M O R P G nokta com iki bin yirmi birin en kalıcı online oyununu Path of Exile seçmiş. Path of Exile'ı en persistent'ı öyle mi diyeyim, en dayanıklı mı diyeyim, devam eden. iki bin yirmi bir için en iyi devam eden oyunu Path of Exile seçmişler. M M O R P G nokta com ne kadar oy almış, neyden almış ya da bir jüri sistemi mi var bilmiyorum tabii de. P O E'yi ben de takdir ediyorum açıkçası devam eden oyunlarda. Endless Heist Expectation versus. Reality. dokuz bin bir reveal'lı Gianna. Ha, evet evet çok para falan, doğru. <laughs> Ee, hak herkesin en büyük dostu oldu ya bu etkinlikte. Evet, Heist Hotfix'ini biliyoruz zaten, artık daha fazla X P alıyoruz altmış sekiz level'a kadar. Oo, bu nedir ya? Ay çok güzel görünüyor. Canım çekti. Canım çekti. Azıcık ben, ben kaçıyorum, şey yapacağım, syndicate yapacağım. Neyse, bu kadarlık yeter sanırım bir Reddit'te. Önemli kısımlara baktık herhalde. Gauntlet bitti vesaire bitti. Millet Heist'tan şikayet ediyor bol bol. İki gün sonra Atlas Invasion başlayacak. O zaman Reddit tam bir shit show haline gelebilir. Çok garip senaryolar olacaktır. Bayağı eğleneceğiz gibi görünüyor. Kaçayım ben şimdilik. Bir normal bir video ve yayınla görüşürüz bir sonraki gün. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.